Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video, yepyeni bir heyecanla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere yavruların eğitimi full devam ediyor arkadaşlar. Ve her şeyi sırasıyla yapıp anlatmaya çalışıyoruz. Şöyle bir kümese bakalım. Maşallah kümes temizledik ve bomboş. Evet, ne anlatıyorduk arkadaşlar biz? Yavruların işte alıştırması, yani buraya nasıl alıştırılır, buradan nasıl uçurulur veya yavrular nasıl uçmalıdır, ondan sonra nasıl grup yapmalıdır. Bunları hep anlattık arkadaşlar ve her zaman söylediğim gibi sıra sıra etap etap gitmemiz gerektiğini ben defalarca anlattım. Bugün etaplardan biraz şöyle uzak salım etabı. Arkadaşlar bakınız, ben sabah akşam salıyorum yavruları. Ve sandık eğitimini de verdik kapının önünden biliyorsunuz. Ve şu anda saatimiz 4 küsür, yani öğlen. Ve artık havalar burada bozacak. Bu hafta sonu belki yarış olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ben ekelerin itmanlarını, antrenmanlarını bitirdim. Ama yavruların da bir yerden başlamamız gerektiğini hep söyledim. Hava biraz o kadar şey değil ama rüzgar var. Zaten yavruları en az şöyle 7 ila 8 kilometre uzağa, belki de 10 kilometre uzağa götürelim diye arkadaşlar. Oradan salalım. Bakalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Kaplanlar bile içinde. Kırmızı kanatlı içinde arkadaşlar. Diğer yakaladığımız neydi o? Şekeri. O da orada duruyor arkadaşlar. Ben birazdan yola çıkacağım. Belki yol üzerinde de çekeriz ama her zamanki güzergahtan. Yani ben ne anlatıyorum? Yarış güzergahı bu tarafsa kuşları kalkıp yavruları özellikle buradan salmanız hiçbir anlam ifade etmez. Yani buradan da gelir kuş, buradan da gelir, oradan da gelir. Ama sen gideceğin yolu öğretmen lazım kuşlara arkadaşlar. Biz de bunun derdindeyiz. Bakınız şu anda maşallah 45 tane kaç? 48 mi oluyor şeyle beraber? O kadar yavrumuz var arkadaşlar. Yani kırmızı kanat ile beraber. Onu da götüreceğim. Giderse gider arkadaşlar sahibine. Zaten amacımız da onu belki sahibine ulaştırmak. Çok değerli bir kuşmuş, Özcan Baba anlattı ama her zaman söylüyorum. Kuş sahibine yakışır arkadaşlar. Ben birazdan yola çıkayım. Yolda da belki çekmeye çalışırız. Ama şöyle ilk etabı Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bizi neler bekleyecek. Maşallah yavruların durumu 10 numara beyler. Bakınız artık sandıklar bile yetmiyor. İnşallah Rabbim kazasız belasız bu etapları, yani antrenman etaplarını getirmemizi sağlasın. Çünkü çok kayıplar var Hollanda'da. Hani kümes üzerinden de kayıplar var. Atmaca arkadaşlar veya Doğan benim burada dişilerden arkadaşlar 62 ve 14'ü bir kovaladı. Yani daldı şurada. Bakın gargalar gene ötüyor.
İki kuş kayıp arkadaşlar. Hala yok. Bir gün geçiyor üzerinden neredeyse. Bunlar da yarışa hazırlıyoruz beyler. Görüyorsunuz kuşlar 390 kilometreden geldi. İkisi de ama maalesef burada ev antrenmanında daldı arkadaşlar. İnşallah bunlar sağ salim gelir. Çünkü artık onların yavruları çıktı. Ve artık çifter çifter, çifter çifter avlanıyorlar. Rüzgarımız var ama yapacak bir şey yok. Bir dahaki haftaya belki full yağmur verdiği için bir de yolumuz o tarafa düşecek. Arkadaşlar onu oraya götürelim dedik yani yavruları. Birazdan yola çıkacağız. Görüşmek ümidiyle dostlar. Şöyle parmakları da lütfen kaldıralım. Evet sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Bakınız biz küçük kuşçuyla buraya geldik. Şuradan arkadaşlar evimiz bu tarafta aşağı yukarı 7-8 kilometre ve kuşları buradan salmaya deneyeceğiz. Biliyorsunuz her zaman zor oluyor. Durun bakayım ben yeğene verelim. Ayaz gel bakalım. Salalım mı oğlum? Gel. Gel. Bak Ayaz'la şimdi kuşları salıyoruz beyler. Bak Ayaz. Bak. Dur araba gelmesin. Hadi bismillah Ayaz bak. Volkan takip et bakalım biraz. Ayaz nereye? Hani nerede? Hani nerede oğlum? İyi güzel çıktılar. Bu tarafa doğru gitmeler lazım beyler bakın. İyi güzel çıktılar vallahi maşallah. İlk sefer. Aya bak. Bak oğlum. Gel. Gel. Bak. Görüyor musun? He? Aya. Nerede kuşlar oğlum? Evet arkadaşlar inşallah hakkımızda hayırlısı olsun. İlk sefer için bakalım. Akşama doğru yani ev uçumunu burada yapmaya çalıştık. Yani buradan Volkan geldiler. Rüzgar da var ama mesafe kısa. İnşallah kazası belası atlatırız. Hadi ben sandıkları alayım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Vallahi biz yolda fileye yakalandık. Yani ne diyorlar ona? Trafiğe yakalandık. Ben geldim bunlar gelmiş arkadaşlar ya. Biz 25 dakikada o kadar yolu gelemedik arkadaşlar. Bunlar gelmiş. Şöyle bir bakalım. Bakın dostlar. Kaplanın tekini görüyorum. Gelin. Gel. Gel. Come on. Come on. Şimdi yemlemesini yapalım da. Arkadaşlar vallahi ne zaman geldiler bilmiyorum ya. Yemi de düşürdük. Bakalım eksiğimiz var mı? Ona da bakalım bir. Ama ben önce bir yem alayım. Bir de sevgili dostlar bakalım kimin adına yemleme yapacağız. Ama kaplanın tekini görmedim gibi. Şöyle bir bakalım.
Bir tanesini gördüm. Açık renkli olan. Ha, o da burada herhalde değil mi? Yo, bu burada. Evet. Kaplanlar da gelmiş dostlar. İnşallah eksiğimiz yoktur. Kırmızı kanatlıyı görmedim yalnız. Onu da bir bakalım. Şöyle bir şeye koyayım. Havuzaya koyayım. Yemleme yapalım. Kimin adına olacak bakalım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Dediğim gibi kuşların ne zaman geldiğini bilmiyorum ama bugünkü yemlememizin adı Koray Berk kardeşim adına. Hemen biraz yem verdim arkadaşlar ben ama eksik var mı yok mu, kaçta geldiler bilmiyoruz. Biz yolda trafiğe yakalandık beyler. 8 kilometre yarım saatte zor geldik yemin ederim. Ama ben geldiğimde hepsi kümesin üstünde bekliyordu. İlk sefer için çok iyi. Koray Berk kardeşim. Kesene bereket kardeşim senin de. Rabbim senin de birini 5 milyon eylesin kardeşim. Buraya kim destek çıkıyorsa bu canların şöyle yapalım. Bu canların bu hale gelmesi içindir. Çok teşekkür ederiz kardeşim ama eksik var mı bilmiyorum. Bakın kırmızı kanatlıyı görmüyorum. Belki de gitti hayvan ama bakalım yanlışımız olmasın. Şu anda görmüyorum arkadaşlar. Görünürde yok gibi ama bakalım şöyle ama tekrardan. Maşallah sübhanallah. Arkadaşlar 7-8 kilometre bir de rüzgar var. Ama bence güzel antrenman oldu. Çünkü o tarafa gidiyorduk zaten ama şunu söyleyeceğim. İlkler her zaman tehlikelidir. Biz geldiğimizde arkadaşlar kümesin üstündelerdi. Normalde ben gelişlerine çekmek isterdim ama ilk sefer için yani ilk sandık salımını veya uzak salımını yaptık. Ben birazdan daha biraz daha yemleyeceğim arkadaşlar ama şu gözüm bir taraftan da o kırmızı boyalıya. İnşallah yerine gitmiştir arkadaşlar. Özcan Baba'ya dedim zaten kağıdını falan isteme diye daha. Ama bilmiyorum, şu anda görmüyorum. Olsa bir yerlerden kırmızılık çarpar gözüme. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. İnşallah evine gitmiştir. Aha, gördük mü ya? Bakayım arkadaşlar, ayağına telefon numarası da var onun. Ama bizden eksik var mı bilmiyorum. Saymamız lazım. Şimdi videoda sayamam. Ben biraz daha yem alıp geleyim. Koray Berk kardeşim. Kesene bereket. Bakın zaten bugün de yemimizi aldık geldik arkadaşlar. Bakın yemimiz şöyle gösterelim. Hep buradaki kanaldaki dostlarımın adına hep alıyoruz arkadaşlar. Ama şöyle bir bakalım. Görünürde bir şey yok. Kırmızı boyalıyı hiç görmüyorum beyler. Ya görünmüyor şimdi bilmiyorum. Ama biz şöyle biraz daha yemleme yapalım. Full. Maşallah subhanallah. Eksik var mıdır? En azından en ufaklar kaplanları gördüm arkadaşlar. Yani kaplanlar burada.
Şöyle bakın arkadaşlar. Ne yaptık? Sevgili dostlar, akşam uçumu yerine bunları götürdük. Bir de yarın bir gün hava berbat olacak. O yüzden hemen bir yerden başlamamız lazımdı. Şu ana hani gözümün alıştığına göre söyleyeyim. Eksik yok gibi. En göz alıcı veya çarpıcı göze çarpıcı neydi o? Alaca, saz kanatlar var arkadaşlar. Neydi o? Kaplanlar var. Bakınız bu saz kanat da var. Bilmiyorum, birazdan sayarım ama kırmızı boyalıyı görmüyorum beyler. İnşallah sahibine gider. Belki de birazdan çıkıp gelir bulamazsa. Belçika tarafından saldık zaten. Yani Belçika tarafı derken o güzergahtan saldık. Bakalım arkadaşlar. Gelen gelir. Yani buraya gelecekse gelir. Gelmeyecekse sahibine gider. Şu anda görmüyorum ama tabii ortalık ana baba günü. Maşallah ilk sefer için iyi. Bunu da atlattık dostlar. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum, yavruların ilk uzak salımı hem tehlikeli, bazen 3 saatte sürebilir, bazen o mesafe 10 dakikada sürebilir. Ama benim istediğim biraz gezinip gelmeleri. Ne zaman geldiler, kaç dakikada geldiler? Biz çünkü o 8 kilometreyi yarım saatte gelemedik. Çok yolda şey vardı arkadaşlar, file falan vardı. Kaza almış olabilir. Biz geç geldik. Bunlar tabii, bunların trafiği mırafiği yok dostlar. Bunlar çıkıp çıkıp geliyor gökyüzünden. Biz sizle konuşurken bir taraftan da gözüm o şeyi arıyor arkadaşlar. Kırmızı boyalıyı. Şu anda görünürde yok. Bu arada Muhammed, tebrik ederim bak kardeşim, maşallah en ufak yavrular bile ilk salıma yetiştirebildik. Tabii bunu arttıracağız ama havalar bize müsaade ettiği sürece bence güzel bir video oldu diye umuyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi hiç yemden esirgemediğimi söylüyorum. Bir daha vereceğim şimdi dostlar. Bakınız hava kapatmak üzere bu taraftan. Şöyle bakalım. Ben vallahi billahi biz hani direkt gelebilmiş olsaydık şöyle gelişleri nereden geldiler, hangi taraftan geldiler merak içindeydim ama onu görmek nasip olmadı. Şükür eve döndüler ya, önemli olan o. Tabii eksik var mı yok mu burada hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Şimdi yemi yiyip hepsi şeye çıkınca, şu tüneklere çıkınca anca görebileceğiz. Sayabileceğiz daha doğrusu. Ama şu anda gördüğüm kırmızı, bakın arkadaşlar, kırmızı boyalı yok bence. Vallahi bilmiyorum. Abi inşallah gitmiştir yerine. Evet, Koray Berk miydi bugün kardeşimin günüydü. Onun adına da güzel bir video oldu. Çünkü ilk salım videosu, yani uzak salım videosu ona denk geldi. Maşallah bakalım yesinler, bir doyursunlar karınlarını. Ondan sonra arkadaşlar suyu içen çekilir oraya. Bize saymaya çalışırız. 47-48 tane kuş olması lazımdı. Yani şeyi çıkarsak, yabancıyı çıkarsak burada bizim kendi kuşlarımız 47 olması lazım.
Bakalım dostlar. Zaman ne gösterir ama ilk seferi atlattığımız için mutluyum. Gelişlerini görmek isterdim arkadaşlar. Nereden geldiler? Rüzgara bakın bu arada. Bakın yavru. Şuna bakın arkadaşlar. Bu bile yetişti ya. Maşallah. Ben daha vereceğim arkadaşlar. Bakın şunun altına da kaçıyor. Şöyle. Ben daha vereceğim ama videoya burada son verelim. Bence hoş bir video oldu. İlkler her zaman zordur diye boşuna demiyorum ama maşallah sandıktan hiç yürümeden çıkmaları da takdire şayan. Yani bu da burada sandık eğitimini vermemizin önemini gösteriyor diye düşünüyorum. Çünkü bazı kardeşlerim hiç sandık eğitimi vermeden kuşları uzaktan saldığı zaman şöyle kuşlar yürüyerek çıkıyor arkadaşlar. Bizim amacımız o değil. Bizim amacımız en hızlı şekilde sandıktan veya yarış kamyonundan çıkmayı sağlamak. Bizim bütün eğitimimizde o yönde. Maşallah güzel, hepsi geldiği gibi beni bekliyorlardı kümesin üstünde. Şimdi daha bakın arkadaşlar, daha vereceğim ha, bak görürsünüz. Ben şimdi yani bu kadar az az veriyorum, hem video çekiyorum hem konuşuyorum diye. Normalde full arkadaşlar, full. Suya gidene kadar. Bakın bir tanesi gitti ama hala bunlar yemin peşinde geziyorsa daha vereceğiz arkadaşlar. Evet beyler, ilginize alakanıza teşekkür ederim. Lütfen şöyle parmakları gösterin arkadaşlar. Bugün tabii bence özel bir gündü. Bakınız nereden nereye geldik, nasıl geldik, yumurtadan nereye geldik, artık yarışma pozisyonuna geldik sevgili dostlar. O yüzden ilginize alakanızı her zaman olduğu gibi eksik etmezseniz sevinirim. Bir dahaki videoda veya canlı yayında eksik var mı sayamıyorum çünkü şu anda. Onu söylerim size. İnşallah eksiğimiz gediğimiz yoktur. Ona göre de sizi bilgilendiririm. Ne diyorduk arkadaşlar? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın ve beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin sevgili dostlar.